Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere bana gelen e, bir modeli değerlendireceğim. Ben motif olarak yaptım. Motif olarak ekleyebileceğimiz bir kelebek oyası yaptım hanımlar. Aslında bana gelen böyle örümcek üzerine yapılmıştı. Ben biraz değiştirdim. İnşallah anlatımını yapacağım. Hep birlikte başarılı bir şekilde anlatımını başarabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım motifimizle. Kelebeğimizin ortasını yapmamız için aslında yazmalarda kullandığımız halkayı da kullanabilirdim ama herkes halka bulamıyor. O yüzden zincirle anlatacağım. on kadar isterseniz sizler halka üzerine de yapabilirsiniz bu işlemi. on tane zincir çekip halka oluşturacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benim elim sık olduğu için on zincir çekip halka oluşturuyorum. Sizler elinizin gevşekliğine ve ayarlayabilirsiniz. Ayrıca hanımlar bu modeldeki sayıları biraz daha küçültüp motifi biraz daha küçültebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim, elimi üzerine koyup bayağı bir büyük, hani böyle ahtapot ne gibi oyası gibi büyük bir motif oldu. Buradaki sayıları bana gelene e, modele göre ben tabi kaldım sayılarına sanırsam. Sizler daha da küçültebilirsiniz şimdi yapacağımız sayıları. on zincir çektim, bir tane halkamı oluşturdum. Halkamı oluşturduktan sonra on iki zincir çekiyorum. Pardon pardon. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane çektik zincirimizi. Şimdi şöyle başına bir kez doluyoruz. Dördüncü veya beşinci zincire, dördüncü zincire battım. iki, iki aldım. Küçük bir halka oluşturdum yine. Araya işte bak şimdi ben iki zincir çektim ya araya iki zincir çektim. Sizler bir zincir de çekebilirsiniz. Böyle böyle biraz daha küçültebilirsiniz isterseniz modelin boyutunu. İkinci zincirime batıyorum. İki zincir çektim araya. Başına bir kez doladım. iki, iki aldım. Tekrar iki zincir çekiyorum. bir, iki zin-, ikinci zincirime yine batıyorum aşağıdan. iki, iki. Şimdi hanımlar bir, üç tane yuvam oldu tepedekiyle birlikte. Bakın şimdi göstereceğim. Şuradaki fazla göstermiyor ilk baş olduğu için şimdi doldurunca gözükecek. üç tane yuvamız oldu bakın. Sonra dört tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki biraz dört zincirim kaldı. Yine dört zincir çektim. Halkamın içine batıp kapatıyorum.
Şimdi altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Döndürüyorum. Başına bir kez doluyorum. Bakın. Buraya değil, buraya değil, buraya değil, bu geniş yere değil. Onun üzerindeki yuvaya giriyorum. iki, iki alıyorum. Araya iki zincir, başına bir kez doladım. Diğer yuvaya girdim. Kareye girdim. iki, iki aldım. iki zincir çektim araya. Şimdi tepedeki yuvama giriyorum. Bakın. iki, iki aldım. Şimdi tepedeki yuvama iki zincir çekip tekrar batıyorum. üç tane yuvamız olacak tepede. iki, iki. Araya iki zincir, başına bir kez dola, tepeye tekrar bat. iki, iki. Bakın şimdi. bir, iki oldu. Üçüncü. iki zincir çektim. Aynı tepeme yine battım. iki, iki aldım. Bakın. üç tane yuvam oldu tepede. Şimdi iki zincir çekiyorum. Hemen şu alttakine bakın. Tepenin bir alttakine giriyorum. iki, iki alıyorum. iki zincir çektim. Bir alttakine girdim. iki, iki aldım. Şimdi çıkarken altı zincir çıktık ya. Yine altı zincir çekiyorum. Yuvama girip kapatıyorum. Orta göbek yuvamıza. Bir zincir çekiyorum rahat dönmek adına. Döndürdüm motifimi. Şimdi buradaki zincirimi bir, altı tane sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş, altı. altı zincirimi. Şimdi bu iki zincirli kutucuklarıma geçtim. iki sık iğnesi yapıyorum. bir, iki. Bir diğerine geçtim. bir, iki sık iğnesi. Hemen şu tepedekilerine geçtim. Bunlara da ikişer tane sık iğnesi yapıyorum. Tepedeki yuvalara. Bakın. bir, iki. Diğerine geçtim. bir, iki. Bakın şimdi bir alttaki kutucuğa iniyorum. Tepe bitti. bir, iki sık iğnesi. Bir alttakine iniyorum. bir, iki sık iğnesi. Şimdi bakın buna altı zincirli yerimize geldik. Buraya altı tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yuvada bir sık iğnesiyle giriş yaptım yuvama tekrar. Tekrar on iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, yine aynısını yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Başına bir kez doluyorum. Böyle dördüncü zincirime batıyorum. iki, iki alıyorum. Pardon, katını almışım.
Dördüncü veya beşinci zincirimize batalım. iki, iki alalım, başına bir kez dolayıp küçük bir yuvamızı elde ettik oraya. Araya iki zincir çektim. Aşağıdan ikinci zincirime battım. iki, iki aldım. Araya iki zincir çektim. Aşağıdan ikinci zincirime battım. iki, iki aldım. Bakın üç tane yuvam oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip yuvaya, orta göbek yuvama kapatıyorum. Bakın hanımlar. Ne yapıyorum? altı zincir döndürüyorum. Başına bir kez doladım. Bakın büyük yere değil, onun üstündekine batacağız. İnşallah kamera açısı düzgündür. Şimdi bakın buraya değil, onun üzerindekine, o büyük yuvaya değil. iki, iki alıyorum. Bakın. iki zincir. Başına bir kez doladım. Onun üzerindekine girdim. iki, iki. iki zincir. Başına bir kez doladım. En tepedeki yuvama girdim. iki, iki. Buraya üç tane yuva yapacağız. iki zincir. Aynı tepeye battım. Bakın şöyle bir tane yuvam oldu. Şimdi iki zincir. Başına bir kez dola gir. iki, iki alalım. iki zincir. Başına bir kez dola gir. iki, iki alalım. Bakın üç tane yuvamı yaptım. Şimdi iki zincir, başına bir kez doladım. Bir alttaki yuvama indim. iki, iki aldım. iki zincir. Onun altındaki yuvama girdim. iki, iki. Şimdi altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bakın yan yana oldu bunlar. Hemen bunun dibine bakın. Şöyle göstereyim. Buraya altı zincirimi, hatta böyle buradan yuvadan da girerek kapatabiliriz. Araya sıkı bir şekilde kapatalım. Bakın. Bir zincir çekiyorum. Rahat dönmek adına döndüm. Şöyle döndürüyorum. Şimdi burayı üç tane sık iğnesi yapıyorum önce. iki, üç. Tekrar döndürüyorum. Bakın şuradaki duvarda üçüncü sık iğneden girdim. Kapadım. Tekrar döndüm. Birleştirmiş olduk. Tekrar kalan üç sık iğnemi yapıyorum bu altı zincirin üzerine. bir, iki, üç. Şimdi buraya girdim. iki sık iğnesi. Onun üzerindeki yuvaya girdim. iki sık iğnesi. Onun üzerindeki yuvaya girdim. iki sık iğnesi. Onun yanındaki yuvaya girdim. Hep iki sık iğnesi yapıyorum her yuvaya. Onun, ona girdim. Diğerine giriyorum. bir, iki.
İki sık iğnesi yapıyoruz bakın yuvalarımıza. Şimdi bu bir alttakine giriyorum. bir, iki. Şimdi altı zincirli yerimize geldik. altı tane sık iğnesi yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi yuvada, orta göbekte tamamlıyorum hanımlar. İki tane yaprağımız hazır. Şimdi on beş zincir çekiyorum. iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Sayıları küçülterek, azaltarak daha da küçük bir e, motif elde edebilirsiniz. Ama ben denedim. En uygunu bu sayılar oldu. Bakın şimdi on beş zincir çektik ya. Yine böyle dördüncü zincirimize sık iğne ile kapadım. Şimdi kalan kısmı sık iğne ile aşağı iniyorum. on kadar sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, zincirimizin üzerine sık iğnesi yapıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen bir tane yuvada on birinciyi yapıyorum. Bakın bir tane bu, ne diyorsunuz ona hanımlar ya? Bunu yapmış olduk. Tekrar on beş zincir çekiyorum. on beş zincirimi çektim. Yine dördüncü zincirimden sık iğne ile kapattım bakın. Kalan kısmı on tane sık iğnesi yapıyorum. Zincirimin üzerine arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir sık iğnesi de yuvaya yapıyorum. Yuvaya geçmiş oluyorum. Şimdi yarısını yaptık bu taraf kanatlarını. Tekrar on iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çok hızlı yaptığımı söyleyenler var. İnanın ki elimden geleni yapıyorum ben anlatabilmek adına. on iki zincir çektim, başına bir kez doladım. Böyle dördüncü veya beşinci zincirime giriyorum. İlk yuvamı yapıyorum.
iki, iki aldım bakın. Araya iki zincir. İkinci zincirime battım. Tekrar zincirden iki, iki aldım. Araya iki zincir, başına bir kez dola. Tekrar ikinci zincirimi aşağıdan battım. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum bakın. Aşağıda da dört zincirim kaldı. üç tane yuva olduktan sonra yuvaya sık iğne, orta göbek yuvamıza sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi altı zincir çekiyorum. Döndüm. Başına bir kez doladım. Bu büyük yere değil. Bakın bu büyük yere değil. Buraya girdim. iki, iki aldım. Araya iki zincir, başına bir kez dola. Onun üstündeki yuvaya gir. iki, iki. iki zincir çek. Başına bir kez dola. En üst yuvaya gir. iki, iki. En üst yuvamıza yine üç tane yuva yapıyoruz. bir, iki zincir araya tekrar girdim. Bakın iki tane oldu. iki zincir aynı yere batıp üçüncü yuvamı yapıyorum. iki, iki alıyorum. iki zincir, hep iki hanımlar. iki zincir çekip iki, iki alıyoruz. Bir alttaki yuvaya iniyorum. iki, iki alıyorum. iki zincir. Bir alttakine iki, iki alıyorum. Bakın şimdi altı zincirli yerime geldim. altı zincir çekiyorum. Şöyle ortadan girip bakın şu kanatla bu kanadın arasına sık iğneyle kapatıyorum. Orta yuvadan giriyorum. Şu kanatla bu yaptığım kanadın arasına sık iğneyle kapatıyorum. Bir zincir çekip şöyle döndürüyorum. Bakın. Şimdi buraya bakın hanımlar. Şimdi buraya altı tane sık iğnesi yapıyorum şu çubuğuma, zincirime. iki, üç, dört, beş, altı. Yuvalarımın içine ikişer tane sık iğnesi yapıyorum. iki, bir diğerine girdim. bir, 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 iki. Bakın şimdi altı zincirli yerime geldim. Buraya da altı tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yedinci sık iğnemi bakın şu orta yuvamızda kapatıyorum. Tekrar on iki zincir çekip üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Başına bir kez doladım. Dördüncü veya beşinci zincire batın. iki, iki alın. İlk yuvamızı yapalım bakın. iki zincir araya, aşağıdan iki zincir, ikinci zincirime batıyorum. iki, iki alıyorum. İkinci yuvam. iki zincir. Yine ikinci zincirime battım. iki, iki. Şimdi dört zincir. Bakın yuvada dört zincirimi kapatıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başına bir kez doluyorum. Bakın şöyle tutayım. Buraya değil, büyük yere değil, öbür üstteki küçük yuvaya girdim. iki, iki aldım. iki zincir, bir üsttekine girdim. iki, iki. iki zincir, tepedekine giriyorum. iki, iki. Şimdi tepeye iki, üç tane yuva yapıyorum. iki zincir çekip aralara. Bakın bir, ikinci yuva, iki zincir, üçüncü yuva. iki zincir, bir alttaki yuvaya iniyorum. iki zincir, bir alttakine iniyorum. Bakın. Şimdi altı zincir. Şöyle göstereyim. Bakın bu iki kanat arasından şöyle şu aradan girip şu araya kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şuradan giriyorum aradan. Şu iki kanat arasına altı zincirim sık iğne ile sabitliyorum orta yuvaya. Bir zincir çekip rahat dönmek adına dönüyorum. Bakın. Şimdi altı zincirli yerime üç tane sık iğnesi yaptım. iki, üç. Döndürdüm. Şuradan tutturacağız. Bakın. bir, iki, üçüncü sık iğnesinin yanındaki yuvanın, e, kanadın üçüncü sık iğnesinden tutturdum. Tekrar kalan kısmının alt, e, üç tane daha sık iğnesi yapıyorum. altı sık iğnesi olacak ya. Üçüncü de tutturduk. bir, iki, üç. Şimdi yandaki yuvaya iki sık iğnesi. Bu bir, iki, bir, iki. Bütün yuvalara iki sık iğnesi artık. iki. Onun yanındakine bir, iki. Onun yanındakine bir, iki. Onun yanındakine bir, iki.
Onun yanındakine bir, iki. Şimdi o altı zincirli yerime geldim bakın. altı zincirli yerime. Buradan da bir, iki, üç, altı tane son yerimizi yapıyoruz. dört, beş, altı. Yine orta yuvamızda yedinci sık iğnemi yaptım. Kelebeğimiz bitti hanımlar. İnşallah anlatabildim. Biraz dönlü dönlü oldu. Döne döne ama inşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. İpimizi keselim. Evet hanımlar, kelebeğimizin şimdi tepesindeki o beyaz pimpiriğini yapacağız. Evet. Bakın bu iki tane çubuk hazırlamıştık. on beş zincir çekip onun tepesine girdim. Beyaz ipimi sabitledim. bir, iki, üç. Pardon, çok gevşek oldu. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı noktaya battım, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı noktaya battım, kapadım. Bu işlemi beş kez yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı noktaya batıp kapatıyorum. Tepesindeki pimpiriğimiz hazır. Bunu kestik. Aynı işlemi bu kanadına da yapıyoruz arkadaşlar. beş zincir çekip batıyoruz beş kez. Evet arkadaşlar, diğer tarafa da aynı yaptık. Bakın şimdi eklemesine geldi sıra. Evet hanımlar, ekledikten sonra ben araya iki, dört, altı pipirik yaptıktan sonra bir tane ortaya gizli örümcek yapacağım. altı pipirikten sonra. Pipirikleri nasıl yapıldığını tekrar göstereceğim tabii ki. Şuraya bir küçük örümcek yapıyorum. Pardon, kadın, katın aldım. Kızımı okuldan alacağım. O yüzden acele ediyorum. <laughs> Örümcek yaptım. Bakın. Bu örümceğe şu aradan girdim. Kapatacağım. Buraya kapadım. Bir zincir çektim. Başına bir kez doladım. Diğer tığ battısına girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şu aradan Batıp kapatıyorum. Pimpirik yapıyorum. Araya bir zincir. Başına bir kez doladım. Diğer pimpiriğe girdim. Şey, tığ battısına. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan battım. Pimpirik yaptım. Bir zincir araya. Başına bir kez doladım. Diğer tığ battısına girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Pardon, dört zincir. Araya battım, kapadım. Araya bir zincir, başına bir kez doladım. Diğer tığ battıma girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan battım, pimpirik yaptım. Araya bir zincir, başına bir kez doladım. Diğer tığ battıma girdim. Bir bakalım kaç tane oldu örümcekten sonra. Örümceğimiz burada. iki, dört olmuş. Beşinciyi yapıyoruz. dört zincir. Aradan battım, kapadım. Bir zincir araya, diğer tığ battıma girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan battım, kapadım. Bir zincir. Diğer tığ battıma girdim. iki, iki aldım. Şimdi tekrar bakmak istiyorum. iki, dört, altı oldu örümcekten bir önce. iki, dört, altı oldu örümcekten sonra. Şimdi burada hanımlar bir zincir çekiyorum. Motifimi alıyorum. Şu ortada üç tane yuvamız vardı ya, bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. O ortadaki üç, ortadaki yuvanın yani ikinci yuvasından denk gelecek şekilde bakın. Tığımı girdim, battım, sık iğneyle kapadım. Bir zincir çektim. Tekrar bakın şöyle pimpirik yapar gibi araya batıyorum, kapatıyorum. Şimdi arasına kaç tane pimpirik yapmışız? iki, dört tane pimpirik yapmışız. Sonra öbür kanadını eklemişiz. Tekrar bir zincir çekiyorum. dört tane pimpirik yapacağız. Diğer kanadından ekleyeceğiz. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çekeceğim. Ne kadar acele ettim o kadar <laughs> zorladı beni. Aradan battım, pimpirik yaptım. Birinci pimpiriğim, bir zincir çektim. Diğer tığ battıma girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan battım, pimpirik yaptım. Bir zincir çektim araya. Başına bir kez doladım. Diğer tığ battıma girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. dört zincir çektim. Aradan battım, pimpirik yaptım. üç tane oldu pimpiriğimiz. Tekrar pimpirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, araya da dört pimpirik yaptık. Bir zincir çektim. Diğer tığ battıma girdim. iki, iki aldım. Şimdi bir zincir çektim. Bakın. Arada dört pimpiriğimiz var ya hanımlar. Şimdi diğer kanadından eklemesini yapıyoruz. Bakın böyle.
Bir zincir çektik. Şimdi pimpirik yapmadan eklemesini yapacağız. Bakın şu en üst kısımda üç tane yuvamız vardı ya, bakın bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç. Şu orta yuvamızdan, tepedeki orta yuvamızdaki sık iğneden girdim, kapadım. Bir zincir çektim. Şöyle pimpirik yapar gibi bakın şu araya batıyorum, tekrar pimpirik yapar gibi kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer tığ battıma geçiyorum. iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir aradan pimpiriğimi yapıyorum. Araya bir zincir. Pimpirik yapıp devam ediyoruz hanımlar. Eklemesini yaptık. Şimdi göstereceğim. Araya bir zincir, pimpiriğimizi yapmaya devam ediyorum. İki motif arası istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. Benimkisi örnek mendili. O yüzden bu kadar bir ara verdim. Hiç videoyu da kesmedim. Her detayını anlattım kelebeğin. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ben size. Burada ipimi kesiyorum. Dediğim gibi örnek mendili. Evet hanımlar, bakın. Eklemesi böyle. Şimdi aradaki gizli örümceği nereye yaptık? Onu bulmam lazım. Evet. Burada. Bunu da çektim. Örümceğin kanadına. İpimi oraya sabitledim. beş zincir çekiyorum. Pimpirik yapacağız. Aynı kanadın ucuna yaptığımız gibi. İsterseniz yaparsınız bunu. Ben böyle süslemek adına yaptım. İsterseniz yapmazsınız bu örümceği. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip batıyorum. Bu işlemi beş kez yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, battım. Sanırsam beş kez oldu. Evet, ipimi kesiyorum şimdi. Şöyle elimizle de çekelim yukarıya arkadaşlar. Bu fazla iplerimizi de yakıyoruz. Böyle isterseniz hani araya pimpirikler yapabilirsiniz. Tabii e, size kalmış arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin.